Resimli yemek tariflerine hoş geldiniz. Bugün ben sizlere ayva reçeli hazırlayacağım. Bunun için ilk olarak limonumu kesiyorum. Yarısını sıkacağım. Ve suyumun içine ekleyeceğim. Bunun amacı ayvalarımızın siyahlaşmaması, yani kararmaması için yapıyoruz bu işlemi. Ondan sonra ayvalarımı doğramaya başlayacağım. Çekirdeklerini kesinlikle atmıyoruz. Ayrı bir yere koyuyoruz. Şöylece dilimleyeceğim. Ortalarını şöyle çıkaracağım. Soyacağım. Ve istediğiniz büyüklükte dilimleyip suyumuzun içerisine atacağız. Biz bu işlemi yapana kadar ayvalarımız kararmayacak. Şu anda elimde 1 kilo ayva var. Önce ayvalarımı hazırlayayım. Daha sonra sırasıyla reçelimizi yapmaya devam edeceğiz. Kış aylarının en lezzetli meyvesi ayva oluyor. Ayva sayesinde kışın geldiğini rahatlıkla anlayabiliyoruz. Ben diğerlerini de bu şekilde hazırlamaya devam edeyim. Ayvalarımı gördüğünüz gibi hazırladım. Şimdi bunu süzeceğim. Süzmüş olduğum ayvalarımı kabımın içine yerleştireceğim. İçerisine 3 su bardağı su koyacağım.
1, 2, 3. Şimdi ayvamı ocağa alacağım. Gördüğünüz gibi çekirdeklerimi de çıkardım. Şimdi bunu bir dülbentin içine koyacağım, bir bez parçasını. Onu da biraz sonra göstereceğim. Şimdi isterseniz ayvamızı ocağa alabiliriz. Ayvamız gördüğünüz gibi sadece suyla birlikte ocağa yerleştirdik. Ayvalarımız iyice yumuşayana kadar suyla haşlama işlemi yapacağız. Daha sonra şekerini ekleyip reçel kıvamına getireceğiz. Eğer şimdi şeker eklersek ayvamız çok sertleşir, istediğimiz lezzeti elde edemeyiz. Ne yapıyoruz? İlk olarak ayvamızı güzelce yemek kıvamına gelene kadar pişiriyoruz. Ayvamız gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Hafif altını kısıyorum. Ne çok kısık olsun ne de çok açık olsun. Orta ayarda olsun. Ben genelde bu tarz işlemlerimi en büyük gözde yapıyorum. Sizler de ona göre ayarlarsınız. Daha uzun sürede yapmak istiyorsanız küçük gözü kullanın. Ama benim gibi işimi hızlı yapayım diyorsanız büyük gözü de kullanabilirsiniz. Ayvalarımız yumuşayana kadar pişireceğiz. Yani bir nevi haşlama işlemi yapacağız şu anda. Pişmeye devam etsin ayvalarımız. Ayva çekirdeklerimi şöylece bir bezin içerisine alıyorum. Şöyle bir düğüm atacağım. Şekerini eklediğimde reçelin içine atacağım. Kıvam alması için. Bu hazırlığımız da tamam. Bir tane çubuk tarçınım var. 5-6 tane de karanfilim var. Bunları da biraz sonra ekleyeceğiz. Ayva reçelimiz için de 4 su bardağı toz şekerim var. Onu da hazırladım. Dediğim gibi burada ayvanın çekirdekleri var. Tarçınım var. 2, 4, 6 tane de karanfilim var. Şimdi isterseniz ayvanın pişme durumuna göre şekerimizi ekleyelim. Bir bakalım ayvamızın pişme durumu nasıl. Gördüğünüz gibi hemen çatala batabiliyor. Şimdi ne yapacağız? İlk olarak neyimizi ekliyoruz? Ayva çekirdeklerimizi ekliyoruz. Bir tane tarçınımız var. 6 tane de karanfilimiz var. Tabi bunları reçelin işi bittikten sonra, yani pişim aşaması bittikten sonra hepsini çıkaracağız. Şekerimizi de ekleyelim.
Ve şekerimizin erimesini, reçelimizin kıvam almasını bekleyelim. Altını açalım. Bir kaynamaya başlasın. Reçelimizi ne yapıyoruz? Fazla karıştırmıyoruz. Sadece ilk olarak şekerinin erimesi için bir temasta bulunuyorum. Yaklaşık 10 dakikada ayvalar pişti. Şimdi reçelimiz kaynamaya başlasın. Kaynara çıkınca yine altını kısacağız. Yavaş yavaş reçelimizi pişireceğiz. Yaklaşık bir 10-15 dakikada herhalde kaynama işlemimiz sürer. Duruma göre hareket edeceğiz. Kaynara çıksın. Altını kısalım ve yavaş yavaş kaynatalım. Ayvalar çeşit çeşit oluyor. Kimi ayvalar çok yumuşak oluyor, kimi ayva çok sert oluyor. Onlarda da tabii ki pişme oranı değişebiliyor. Yumuşak olanlar 5 dakikada pişerken sert olan, susuz olan ayvalar daha geç pişiyor. Ayvaların alırken ayvanın biraz ağır olmasına dikkat edin. Hafif olursa susuz oluyor çünkü ayvalar belli oluyor. Ağır olursa ayvalarımız daha sulu oluyor. Evet, şimdi kaynamaya başladı. Ben altını kısacağım. Yavaş yavaş kaynatmaya devam edeceğim. Evet. Reçelimiz kıvam alana kadar kaynasın. Yaklaşık 15 dakika kaynattım. Şöyle göstereyim akışkanlığını. Eskiden annelerimiz şöyle ojesiz tırnağın üzerine son damlayı damlatarak o reçelin kıvamının olup olmadığını anlarlardı. Gördüğünüz gibi tırnağımın üzerinde kaldı. Kesinlikle dağılmadı. Yani reçelimiz oldu. Eğer reçelimizin rengini beğenmiyorsanız hibiskus kullanabilirsiniz. 5-6 tane yeterli gelir ama ben kullanmıyorum. Doğal rengini tercih ediyorum. Şöyle Biraz da limon suyu sıktım. Onu da ekliyorum. Bu şekilde bir 5 dakika daha kaynatacağım. Şöyle narin bir şekilde karıştırın. Kısık ateşte bir 5 dakika daha kaynasın. Evet, gördüğünüz gibi şu anda son dakikayı kaynatıyorum. 5 dakika için tamamlanması için yaklaşık 1 dakikam kaldı. Bekliyorum. Güzel güzel kaynıyor. Eğer saklamak için yapıyorsanız, uzun süre kalmasını istiyorsanız sıcak sıcak kavanozlara doldurup ağzını kapatabilirsiniz. Ondan sonra da ters çevirirsiniz. Yok benim gibi hemen yiyecek şekilde yaptıysanız ne yapıyoruz? Soğutuyoruz. Soğuttuktan sonra da kavanozlarımızı dolduruyoruz. Şimdi ben önce çubuk tarçınımı alıyorum. İçerisinde durmasın. Altını da kapatayım. Çekirdeklerimi alıyorum. Karanfillerimizi de bulalım. Saymıştık zaten. 6 taneydi. 6 tane karanfili yakalayıp reçelimizin içerisinden çıkarıyoruz. Şimdi soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra da kavanozlarıma dolduracağım. Sanırsam bitti. Evet. Şöyle de görün isterseniz bir daha. Kıvamını şöyle yapayım. Şimdi soğumaya bırakabiliriz. Ayva reçelimiz hazır. Soğudu. Şöyle bir kıvamı var. Şöylece kavanozumuza dolduracağım.
Eğer sıcak sıcak doldurmak istiyorsanız altı açıkken hemen dolduracaksınız. Ondan sonra da sıcak sıcak kapağını kapatıp kavanozunuzu ters çevireceksiniz. O zaman uzun süre reçelinizi saklayabilirsiniz. Ama benim gibi hemen tüketecekseniz hiç kavanozu sıcak sıcak kapatmanıza gerek yok. Soğuduktan sonra doldurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ayva reçelimiz hazır. Umarım tarifimizi beğenirsiniz. Abone olmayı ve değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Sağlıklı, sıhhatli, mutlu günler dilerim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.